Rus gazının Avrupa'ya Türkiye üzerinden satılmasıyla bugünden başladı. Ee, bu hafta da Türkmenistan'a gittiniz. Orada da yine aynı şekilde gazla ilgili gündem oluştu. Onun dışında e, Silivri'de doğalgaz depolama tesisi açtınız.
Yeraltı depolama.
Evet. E, iki aydır bu çok konuşuluyor. E, siz bu konuda ülkemizin öyle bir rol üstlenebileceğini ne zaman öngördünüz?
E bu tabii uzun zamandır gündemimizde olan bir durumdu. Bunu Sayın Putin'le defalarca görüştük ve Sayın Putin Türkiye'yi bu noktada bir hub olarak kabul etti ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya bu doğalgazı verebiliriz. Hatta hatta fiyatı da siz belirleyin dedi. Biz de kabul dedik ve Türk Akım olarak inşallah bunun adını da koyduk. Ve Türkmenistan'da yaptığımız seyahatte de Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye olarak üçlü böyle bir adımı atıp atamayacağımızı konuştuk. Niye olmasın dendi ve şimdi bir görevlendirme yaptık. Bu görevlendirme de benim Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığım ekibiyle, Azerbaycan ekibiyle, Türkmenistan ekibiyle bir ön çalışma yapacaklar. Bu ön çalışmadan sonra da biz liderler olarak tekrar bir araya geleceğiz. Nasıl bir yol haritası belirleyeceğiz? Bunun kararını inşallah vereceğiz. Çünkü Türkmenistan'dan özellikle Azerbaycan üzerinden böyle bir doğalgazın ülkemize gelmesi bizi çok daha rahatlatacaktır. Ülkemizi doğalgaz keşfi ve işletmesi yanında depolaması alanında da en güvenli seviyeye getirene kadar yatırımlarımız devam edecektir. Kısa ve orta vadede küresel enerji krizinin Avrupa'da yol açtığı sıkıntıların, uzun vadede kalkınma hedeflerimizi yavaşlatacak sorunların ülkemizde yaşanmaması için her türlü tedbiri almayı sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı ile milletimize bir gelecek vizyonu sunduk. Ülkemizi her alanda dünya ile rekabet edebilir seviyeye getirme hedeflerimizi kamuoyuyla paylaştık.
Bu büyük atılımı geçtiğimiz yirmi yılda çalışıp didinerek, gün be gün üzerine koyarak sahip olduğumuz eser ve hizmet altyapısı üzerinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bir başka deyişle yirmi yıla sığdırdığımız asırlık işlere harcadığımız emeklerimizin meyvelerini toplamaya başlayarak ülkemizi en üst lige çıkartacağımız yeni bir döneme giriyoruz. Hükümete geldiğimizde kısır hesapların, çekişmelerin, kavgaların, krizlerin içinde sıkışıp kalan bir Türkiye vardı. Sahip olduğumuz stratejik, beşeri ve tabii potansiyeli bu sancılı tablo içinde adeta heba ediyorduk. Türkiye'nin istikametini güven ve istikrar iklimine döndürerek ülkemizi önce bu girdaptan kurtardık. Her dönemde olduğu gibi bugün de birilerinin ısrarla önemsizleştirmeye çalıştığı dev yatırımlarla ekonomimizi sürekli büyüttük. Yatırımı, istihdamı, üretimi, ihracatı destekleyerek cari fazla yoluyla bu büyümeyi seksen beş milyonun tamamının hayatına yansıttık. Son dönemde maruz kaldığımız siyasi, sosyal ve ekonomik saldırılara karşı verdiğimiz mücadeleyi, ekonomi programımızı daha güçlü ve kararlı hale getirerek tahkim ettik. Kalkınmanın temel unsurlarının başında yer alan enerji, altyapı projelerimizin hep öncelikli başlığı olmuştur. Bugün Türkiye kendi vatandaşlarına ve sanayisine sunduğu enerji hizmetiyle dünyanın on yedinci büyük arzına sahip ülkesidir. Gençler, yaklaşık dörtte birini konutta, dörtte birini sanayide, dörtte birine yakınını enerji sektörünün kendisinde, beşte birini de ulaştırmada kullandığımız yüz altmış milyon ton eşdeğer petrol enerji arzımız var. Bunun iki bin yirmi birde elli bir milyar dolara yaklaşan maddi değeri bu yıl seksen bir milyar dolara ulaşacak. Yerli ve yenilenebilir kurulu gücümüzü yüzde altmış beş seviyesine getirmemize rağmen enerjide hala ciddi bir dışa bağımlılığımız söz konusudur. Ancak özellikle doğalgazda hem konutların hem sanayinin hem elektrik üretim tesislerinin ihtiyacını karşılamadan ülkemizi arzu ettiğimiz kalkınma seviyesine çıkarabilmemiz mümkün değildir.
İşte neredeydik bu hafta? Türkmenistan'da. Şimdi Türkmenistan'dan ülkemize gerek doğalgaz gerekse enerji naklini gerçekleştirmek üzere görüşmelerimizi yaptık. Üçlü bir zirve yaptık. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan olarak başarılı bir zirveden sonra hamdolsun aramızda kararlılığımızı ortaya koyduk. Bu anlayışla, bu anlayışla hükümete geldiğimizde sadece beş ildeki elli yedi yerleşim yerinde kullanılan doğalgazı hamdolsun bugün seksen bir ilimizdeki yedi yüz üç yerleşim yerimize yaygınlaştırdık. Böylece nüfusumuzun yüzde seksen beşine yakınını doğalgaza kavuşturduk. Dünyanın en geniş sondaj filosunu kurarak yürüttüğümüz çalışmalar sayesinde Karadeniz'de beş yüz kırk milyar metreküplük ülkemizin en büyük doğalgaz rezervi keşfini yaptık. Bu doğalgazı milli şebekemize aktarmak için hummalı bir inşaat faaliyeti yürütüyoruz. Aynı zamanda yeni keşiflerin müjdesini milletimizle paylaşmak için de gece gündüz çalışıyoruz. Benzer bir gelişme petrol keşfi ve üretimi alanında da yaşanıyor. Hem yeni sondajlar yapıyor, hem eski kuyuları tekrar kontrol ederek üretime kazandırıyoruz. İnşallah en kısa sürede günlük petrol üretimimizi yüz bin varile çıkartacak, ardından daha büyük keşifler ve üretimler için yolumuza devam edeceğiz.